Sibel Hanım hukuk mezunu. İstanbul hukuku bitirdi. Dolayısıyla dediğiniz gibi özgün ve her konuda fikri olan, kendi düşüncesi ve görüşü olan bir hanımefendi. Dolayısıyla zaman zaman görüş ayrılıklarımız olabilir. Ben daha fazla dışarıdayım, daha fazla halkla iç içeyim. Sibel Hanım daha fazla projelerle uğraşıyor ve bu projelerde de başarılı olarak bir takım çalışmalara imza atmış bulunmakta. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı da bu sosyal projelerde başarısı Cumhurbaşkanlığı profilimize ve çalışmalarımıza büyük katkısı olmuştur diye düşünüyorum kendi çalışmalarının. Dolayısıyla kendisine teşekkür ediyorum. Önemli olan saygı çerçevesinde ilişkileri götürebilmektir. Sibel Tatar dediğim gibi kendi düşünceleriyle, özgün duruşuyla zaman zaman Kanal T'nin yönetiminde bir takım noktalarda farklı düşündüğümüz konular oldu ve sıkıntı da yaşadığımı söyleyebilirim. Ama hep derler ya, eşitlik ve kadına karşı saygı benim de hep tarzım o yönde olmuştur. Madem ki sen işin başındasın, her ne kadar da Kanal T benimle özdeşleşse de direktör olarak, yönetici olarak onun bazı fikirlerine katılmasam da hürmet duydum, saygı duydum. Ve bizim televizyonda çeşitli farklı kişiler benim itirazıma rağmen yıllarca yayınlar yaptılar. Tabii o yayınları yapan kişiler en sonunda bana çok büyük haksızlıklar da yaptılar ama işte hayat böyle bir şey. Dolayısıyla ben haklıydım diye düşünüyorum. Ama Sibel Hanım öyle düşündü, öyle yaptı. Ama saygı duydum. Çünkü oydu yönetici olan. Yani burada bir şeyleri söylemeye çalışıyorum. Çünkü günümüzde hep öyle derler. Kadın hakları, kadına karşı olan sevgi, saygı. Ben bu şekilde davrandığım için gerekli saygıyı ve yapmam gereken o eşitliğe saygıyı da göstermiş bir kişi olarak kendimi görürüm. Evde de Cumhurbaşkanı değilim. Evde Sibel Tatar'ın eşiyim doğruya doğru. Çünkü birlikte yaşıyoruz. Birlikte çocuklarımızla ilgileniyoruz. Dolayısıyla onun söyledikleri elbette çok değerlidir. Ve ben farklı düşünsem de artık duruma göre herkes kendi hareketlerini ona göre düzenleyebilir. Dolayısıyla evde Cumhurbaşkanı olmam diye bir iddiam hiç olmamıştır. Bundan sonra da olmayacak.